Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte periyodik tablonun o gizli şifrelerini bir bir çözeceğiz. Özellikle dokuzuncu sınıftaysanız veya T Y T gibi önemli sınavlara hazırlanıyorsanız buradaki bilgiler gerçekten çok ama çok işinize yarayacak. Hazırsanız haydi başlayalım.
Şöyle bir düşünün. Ya size bir elementin bütün karakterini, bütün kişiliğini sadece periyodik tablodaki adresine bakarak tahmin edebileceğinizi söylesem? Kulağa sihir gibi geliyor değil mi? Ama değil. Periyodik tablo ezberlenmesi gereken sıkıcı bir liste falan değil. Tam tersine kuralları olan, sırlarla dolu bir hazine haritası. İşte bugün o haritayı nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz.
Peki bu haritayı okumaya nereden başlayacağız? Tabii ki en temel özellikten, atomun boyutundan. Yani bir atom ne kadar büyük, ne kadar küçük. İşte bunu anlamak için size asla unutmayacağınız süper akılda kalıcı bir yöntemden bahsedeceğim. Kardan adam prensibi.
Şimdi, atom boyutu dediğimiz şeyin bilimsel adı aslında atom yarıçapı. Mantığı da çok basit. Bir atomun tam merkezindeki çekirdeği düşünün, bir de onun etrafında fırıl fırıl dönen en dıştaki elektronu. İşte bu ikisi arasındaki mesafe atomun yarıçapı oluyor. Bu mesafe ne kadar uzarsa atom da o kadar şişmanlıyor, yani büyüyor. Bütün olay bu.
Ve işte o meşhur kardan adamımız sahnede. Bakın, olay ne kadar basit. Periyodik tabloyu bir kardan adam gibi hayal edin. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe ne olur? Önce kafa, sonra gövde, sonra daha da büyük bir gövde. Yani atomlar büyür. Peki soldan sağa doğru giderken? Orada da kardan adamın havuçtan burnunu düşünün. Gittikçe sivrilir, yani küçülür. İnanın bana bu basit görsel sınav anında aklınıza gelecek ve size o soruyu tık diye çözdürecek.
Peki, tamam, kardan adam süper bir ipucu, bunu anladık. Ama biz işin mantığını da öğrenmek istiyoruz, değil mi? Yani neden böyle oluyor? Neden aşağı doğru büyüyor da sağa doğru küçülüyor? İşte bu neden sorusunun cevabı aslında iki tane çok basit kuralda gizli.
İşte bu iki kuralı bir kere anladınız mı, sadece atom yarıçapı değil, periyodik tablodaki pek çok başka özelliği de tıkır tıkır çözeceksiniz. Birincisi katman kuralı, ikincisi de çekim kuralı. Gelin ikisine de hemen yakından bakalım.
İlk kuralımız en basiti. Bir atomun etrafında ne kadar çok elektron katmanı, yani yörüngesi varsa, o atom o kadar büyük olur. Matruşka bebekleri gibi düşünün, her yeni bebek bir öncekinden daha büyük olmak zorunda. İşte katmanlar da atomu böyle kat kat büyütüyor.
Şimdi şu tabloya bir bakalım. Lityum, sodyum ve potasyum hepsi aynı grupta alt alta. Bakın, lityumun iki katmanı var. Bir altına iniyoruz, sodyumda hop üç katman, bir altına daha iniyoruz, potasyumda tam dört katman. Sonuç ne? E tabii ki en çok katmanı olan potasyum en pufuduk olanı, en büyüğü. İşte kural bu kadar net çalışıyor.
Tamamdır, ilk kural cepte. Peki ya katman sayıları aynı olan atomları karşılaştırırsak ne olacak? İşte o zaman da ikinci kuralımız devreye giriyor. Bu sefer de çekirdeğin içindeki proton sayısına bakıyoruz. Çekirdekte ne kadar çok proton varsa o kadar güçlü bir mıknatıs gibi davranır ve elektronları kendine daha kuvvetli çeker. Bu çekim de atomu resmen büzüştürür, küçültür. Bakın bu tabloda durumu ne kadar güzel özetliyor. Sodyum, magnezyum ve alüminyum hepsi aynı periyotta, yani hepsinin de üçer katmanı var. Katman sayıları eşit. Ama sodyumun çekirdeğinde on bir proton varken alüminyumda tam on üç proton var. Bu on üç proton o üç katmanı çok daha güçlü çekiyor. Bu yüzden alüminyum daha sıkı, daha derli toplu, yani daha küçük. Şimdiye kadar hep nötr atomlardan, yani ne elektron almış ne de vermiş olanlardan bahsettik. Peki ya atomlar elektron alırsa veya verirse ne olur? Boyutları nasıl değişir? İşte şimdi bu kilo alıp verme durumlarına, yani iyonlara bakacağız. Kural aslında acayip basit. Eğer bir atom dışarıdan elektron alırsa, yani negatif yüklenirse, şişmanlar, büyür. Elektron verirse, yani pozitif yüklenirse, zayıflar, küçülür. Şöyle hayal edin, elinizde bir sürü alışveriş poşeti var. Bir tane daha eklenirse ne olur? Daha çok yer kaplarsınız, değil mi? İşte elektron alan anyon da böyle büyür. Poşetlerden birini bırakırsanız daha toparlanırsınız, küçülürsünüz. Bu da elektron veren katyon. Hadi bakalım, size tam bir sınav sorusu. Oksijen iyonu, neon ve sodyum iyonu. Bu üçünü büyükten küçüğe sıralayın diyorlar. İlk bakışta biraz kafa karıştırıcı görünebilir. Ama aslında öğrendiğimiz kurallarla çocuk oyuncağı. Şimdi işin sırrını açıklıyorum. Gelin önce hepsinin elektron sayılarını bulalım. Oksijen iki tane almış, on elektron olmuş. Neonun zaten on elektronu var. Sodyum bir tane vermiş, onun da on elektronu kalmış. Gördünüz mü? Üçünün de elektron sayısı aynı. İşte biz bu duruma kimyada izoelektronik diyoruz. Ve işin püf noktası da tam olarak burada yatıyor. Şimdi mantığı kuralım. Herkesin on tane elektronu var. Peki bu on elektronu sekiz tane proton mu daha güçlü çeker, on tane mi yoksa on bir tane mi? E tabii ki on bir tane proton en güçlü çeker. Peki en zayıf çeken kim? Sadece sekiz protonu olan oksijen. O zaman en zayıf çekilen, en rahat, en geniş olan olacak. Yani kuralımız şu, elektron sayıları aynıysa eksili olan en büyük, artılı olan en küçüktür. Bitti. Dolayısıyla cevabımız çok net. Oksijen iyonu en büyük, sonra nötr olan neon, en küçük de artı yüklü sodyum iyonu. Bakın, mantığı anlayınca bu tür sorular saniyeler içinde çözülüyor.
Atomun boyutunu anladık. Şimdi de başka bir kritik özelliğe, iyonlaşma enerjisine bakalım. Kulağa havalı geliyor ama aslında çok basit bir anlamı var. Bir atomdan elektronunu çalmanın bedeli. O elektronu koparmak için ne kadar enerji harcamanız gerekiyor? İşte bütün mesele bu. Bilimsel olarak tanımı bu şekilde yapıyoruz. Buradaki anahtar kelimeler gaz halindeki ve gereken enerji. Bakın, ortaya çıkan enerji demiyor, gereken enerji diyor. Yani bu enerjiyi bizim dışarıdan sisteme vermemiz, bir bedel ödememiz gerekiyor. Aynen, bu olayı bir tokat gibi düşünebiliriz. Elektron kendi kendine hadi ben gidiyorum demez. Sizin dışarıdan bir enerji vererek ona bir tokat atıp yörüngesinden fırlatmanız lazım. Peki bu tokatın şiddeti neye bağlı? İşte burada öğrendiğimiz her şey birleşiyor. Hani periyodik tabloda sağ ve yukarı gittikçe atomlar küçülüyordu ya, daha sıkı, daha toplu hale geliyorlardı. E küçük atom elektronuna daha sıkı sarılmaz mı? Sarılır. Dolayısıyla ondan elektron koparmak, yani o tokatı atmak çok daha fazla enerji ister. Bu yüzden iyonlaşma enerjisi genellikle sağa ve yukarı doğru artar. Ve unutmayın, bu enerji hep bizim tarafımızdan verildiği için bu olay her zaman ama her zaman endotermiktir. Atom yarıçapını, iyonları, iyonlaşma enerjisini, bütün bu kavramları öğrendik. Peki tüm bu detaylar sizin için, yani sınavlara hazırlanan biri için neden bu kadar önemli? Çünkü bu anlattıklarımız sadece "aa ne kadar ilginç" diyeceğimiz bilgiler değil. Bunlar dokuzuncu sınıf kimyasının ve T Y T, A Y T gibi sınavların tam kalbinde yer alıyor. Bu kuralları bilmek, bir elementin nasıl davranacağını, kiminle bağ yapıp kiminle yapmayacağını tahmin etmenizi sağlıyor. Kısacası bu temel olmadan kimyanın geri kalanını inşa etmek çok zor. Şu an sizinle birlikte çok sağlam bir temel atıyoruz. İşte böyle. Artık bir atomun boyutunu nasıl ölçeceğimizi ve ondan bir parça koparmanın bedelini biliyoruz. Ama inanın bu sadece başlangıç. Periyodik tablo bize daha ne sırlar fısıldıyor, ne hikayeler anlatıyor kim bilir. Unutmayın, oradaki her bir kare keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir dünya demek. Merak etmeye ve öğrenmeye devam edin.